Ya şimdi yok, ben oynamayayım.
Bir dakika, çüş.
Başka bir şey söyleyeyim.
Herkes beni çok hype'ladı şu anda gerçekten kılıcımı
Uruk-hai.
Good luck. Have fun.
Ha, sesli mesaj nasıl yapıyorlar ya? Hangi tuşla yapıyorlar?
Anlatsana Sefa, ben anlatamayacağım, bilmiyorum tam.
Neyi hocam anlamadım.
Good luck have fun'ı kim söyledi?
Good luck have fun dediniz.
Ha, oyun içinde sö- seslendirme söyle.
Rus var, Abbasi var, İngiliz var. Hmm, iyi. Altı yok. Güzel.
All chat'e slash üç yazıyorsun. Slash üç. Yalnız bugün de iyi kare kaybetmişiz ha. altı buçuk K.
Gibi evet.
Katapult yapacak. Büyük olasılıkla Ruslarla şey gelecek. İngiliz attı ve şey çıkayım ya. Park çıkmayayım ben. Attı ve, ve okçu.
Yapamayabilirim. Ama dakika sekizden sonra hazırım.
Tamam, boomlayalım. Boomlayalım o zaman.
Tamam, dakika sekizden sonra okay'im ben.
Ne, ne sonucu? Ee, Ahmet.
Lahmacun selam. Merhaba.
Buradayım abi, dinliyorum ben
E, ben bir dahaki, bir dahaki maç ben Osmanlı oynasam olur mu?
Tabii abi.
Tamam.
Tabii, tabii.
Benim chat çok istedi de o yüzden. Yoksa ben hani fark etmez bana da.
A, keşke diyeydin bana.
Yo yo ben ama sana okey dedikten sonra dediler. O yüzden ayıp olmasın diye.
Ha, okay.
Aa,
Osi.
ne yapıyorduk?
Oskocuğum merhaba.
Merhaba canım.
Yan yanayız bebeğim.
Öyle mi?
Evet.
Evet, gördüm seni. Bu nasıl map? Ha, bu şey, ortası yuvarlak olan map değil mi bu?
Aa, bu da farklı versiyonu muymuş?
Şimdi yanlış anlaşılma olmasın diye soruyorum. Boomluyoruz değil mi?
Yani boom'lamak ya boom'layalım.
Yok ben, ben her şeye varım yani. Söyleyin şunu yapıyoruz yani onu yapayım.
Okay, okay. Ama yine asker bulundur hocam yani.
Ha, tabii tabii yok ben saldırı olursa hazırım ona. Tetikte olurum yani.
Hı. Yok şöyle yapsam.
Kilodum beş. Kesenize bereket arkadaşlar.
Ana turkuaz.
Hocam.
Heh, ne? Heh. Anam bu ne?
İşçi kaçırdım.
Üç tane koyun.
Tüh.
İşçi mi kaçırdın?
Vallahi işçi kaçırdım ya. Neyse çok da şey olmaz gibi geldi.
Satmadın Ahmet, satmadın. No sıkıntı.
İşçi kaçırmak nasıl? Neyi? Sen mi rakibe kaçırdın?
Yok ben bir tane işçi kaçırdım. Basamadım. Unuttum.
Ha aman canım.
üç saniye falan.
Ee, şeyin sağ olsun. Gönlün sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Evet.
C-
Selamlar yeni gelenler. Merhaba. Hoş geldiniz. New York. New Yorker. Naci Lahmacun merhaba.
Abi ben buraya oduncu kampı kare... Vay! Hayır! Hayır!
Ne? No no no.
Allah'ım ne olur ölme.
Ne oldu?
<gasps> Az daha ölüyordum. Ama iyiyim. Artık her şey kontrolümün altında.
Her şey kontrol altında.
<laughs> Erzincan pususuna gidiyordum ama hallettim hocam. Sıkıntı yok. It's okay.
Hmm, bu, bu kim? Bu kim şimdi? Bu hangi ırk lan? Bu hangi ırk oğlum? Sarı hangi ırk lan? Abbasi ha. Abbasi dibimde, ben muhtemelen erken bunlarla bir e, mücadeleye gireceğim.
Kutsal Roma'da benim dibimde.
Aa, odun yok. Baba akü yok.
yirmi yedi.
On, aa yemişin yanına maden yap.
Bir dakika, ilk önce kim saldıracak? Sana Sefa saldıracaklar, bir de hocama saldıracaklar.
Sevgili Drakonas hoş geldin.
Abi benim kafam güzel galiba. Ben neler yapıyorum?
Ahmet'i kaybettik arkadaşlar.
Evet, iki iki versus altı değil bir versus yediymiş meğer.
Evet, evet. Çok kötü şeyler yapıyorum şu anda. Bir saniye. Bunun ne işi var burada ya?
Aa bir dakika, özür dilerim. Benim dibimde İngiliz varmış.
Ne?
Ben bir tık atlamışım bir ortayı. Dibimde. Abo! Hemen şuradan süvari. Hemen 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 hemen.
Abo.
Kardeşim buradaki koyunları kimse almamış. Ben alıyorum o zaman. Hadi binelim.
Hmm.
Oo. Kendi rekorumuzu kırmak üzereymişiz. Ömer'cim görüşürüz.
Okay.
Yapacağız yapacağız. Yapacağız Elnur.
Babacım sen şu hmm. Oo. Bana rush yapıyorlar, kule rush.
Hmm.
Ne rushlamış sana?
Kule rush yapıyorlar. Öncülerle filan.
Aa! Nasıl? Birinci çağdan öyle bir şey mi oluyormuş?
Ha, yapıyorlar.
Wow. Hocama yardım etmemiz lazım. Ama bende de asker yok ki bir.
Bu doğru.
Birinci seviyeden çüş ya.
Adamı böyle e, şey yaparlar işte. Adamı böyle e, işte.
Aldın mı?
Ana e, şey bile yaptım.
<chuckles> Helal olsun böyle. Hadi be. dört yüz odun lazım. Bir şey lazım değil. Diğer konuşanların sesi çok mu az geliyor? Hemen açalım abi. Sefa'mın sesi, boşluğumun sesi, hocamın sesi.
An wow, wow, wow. Sesim geliyor mu?
Açtım. Aha! Gel bakayım. Kendinizi harita yanına alır mısınız? Harita yanıma mı? Nasıl alıyoruz ya? Kamera. Sizde nasıl duruyor kamera abi?
Minimap'in üstünde bende.
Öyle mi duruyoruz?
Benim sağ üst köşede.
Öyle mi? Ha.
Hı.
Ha! Tamam ayarladım. Bu ne biçim bu? Hadi bebeğim. Sevmedim.
Ya gelmişler bana tavır rush falan yapıyorlar. Ahmet yani bir ayıp değil.
Bu olacak iş değil. Bu, bu, bu çok şerefsizlik ve haysiyetsizlik.
Ya bu ne bu nedir abi? Ya insan bir haddini bilmez mi?
Doğru diyorsun hocam.
Yani gerçekten
Ayıp.
yani gençliklerine gençliklerine veriyorum.
Olmaz böyle bir şey.
Şundan kuracağım. Ben, ben sana doğru kuruluyorum Sefa.
Tamam yiğidim.
Böyle kurarsam sıkıntı olmaz abi.
Bana doğru kurul.
Koyun! Map'in solunda kalsın. En iyisi şöyle yapalım arkadaşlar. Bence ortak noktada buluşuruz. Yani beni böyle gözlüklü arkadaşlar harici kimse göremez. Yani oldu okey yani. Ya şurada durunca ne oluyor? Burası olmaz mı?
Ee, boşluk. E, tamam ben ben iyiyim. Hani daha fazla okçu basman şart değil.
Tamam hocam.
Taş topladık, onu yaptık, onu yaptık. Bu oduncu yeterli. Biraz buradan yiyeceğe dönebilirim.
Yakın ya. Oh.
Song'dayız değil mi? Song hanemiz güzel.
Aa, ben ne kadar çok taşa vermişim. Hayır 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 hayır.
Yo dostum yo.
<chuckles>
W.
Sefacığım şimdi askeri bir patlamalar yaşayacağım birazdan canım benim.
Ya birazcık İngiliz yürüyor.
Tamam basacağım ben de şimdi.
E, Allah'tan süvari üstünlüğüm biraz iyi.
Söz. Şöyle okçu basalım. Yeterli kaynak mı? Aa, bir tane daha yapabiliyormuşum. Vay.
Son bir imparatorluk memuru daha basıyoruz.
Oo. Çok teşekkür ederim.
Hmm.
Lan üç yüz elli. Kahretsin sen üç yüz elli.
Ha taşım mı yok? Ha taşım.
İşte bas. Altın toplamaya devam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hocam sen bulmayacaksın değil mi?
Bilemedim, incelemecim.
Yapacağız o işi, yapacağız o işi.
O bulmayacak.
Yavrum saf mısın? Ben diyorum ki okçu çıkar, mızraklı çıkartıyor. Hey, beni dinlemiyor bunlar. Boşluk.
Efendim.
Boşluk. Boşluk
Evet.
Mikrofonu kapatmış olabilir.
beni duyuyor mu?
Mikrofon mu kapalı?
Boşluğun mikrofonu kapalı galiba.
Ee, hatta şunu şuraya.
Kapalıymış. Mikrofon niye çalışmıyor lan?
Bu map'te şey yok muydu ya? Su yok muydu hocam? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya?
Bu map'te yok herhalde.
Bunda değil, bunun buna benzer bir tane de.
Ha, tamam.
Niye çalışmıyor lan mikrofon?
Abi çok fazla mızraklı var. Bana anti olarak çıkarmış İngiliz.
Getiriyorum. Okçu getiriyorum da şey e, fazla yok okçum. Ama getiriyorum sana.
Yani mızrak alabilir. Ben de okçu basıyorum bir yandan.
Konuşma yetkim yok.
Okçuluk görevini ben alırım.
Sen mızrakları temizlersen e, ben okçuları
Birazcık rahatlat.
Dur ya şöyle yapalım.
temizlerim.
Ama birazcık şey. Hani hemen olmuyor. Dediğim olay. Konuşma yetkisi yokmuş kanalda.
Kimin?
Boşluğun.
Nasıl yok lan?
Nasıl yani?
Öyle yazdı. Nasıl yani? Abi?
Boşluk.
Öyle ö-
Bugün bütün gün nasıl konuştun o zaman?
Abonelik sesi geldi. Ne oluyor? Aa, eyvallah olsun. Abonelik sesini kapamam lazım.
ya benim benim
Geldim, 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 geldim.
Boşluk beni duy- duyuyor mu acaba?
Bence duyuyordur. Çünkü konuşma yetkim yok dedi.
Bence duyuyordur.
Konuşma yetkim yok.
Hardlycom teşekkür ederim.
Çağ atlıyor bu İngiliz.
Gel girelim, ben geldim.
Ahmet e, gel.
Geldim, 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 geldim.
Gel izin vermeyelim şuna.
Tık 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 tık.
İç kale görevi, bonusu da şehir merkezi.
Boşluk abi sadece dört tane getirmiş. Boşluk. Boşluk.
Evet.
Ah.
Boşluk.
Evet.
Okey.
Evet.
Ne
Abi boşluk A F
Süvarilerim
oldu hocam?
K.
tükendi.
Boşluk A F K.
Sana boşluk A F K'ysa tamam. Ee, şöyle yapalım. Ben hocaya gidiyorum.
Tamam dönelim hocaya. Sen dön git.
Ben döneyim, sen kal kanka.
Tamam ben kendim koyuyorum.
Hocam geliyorum. Yiğidim. Dayan. Nerede lan benim askerlerim?
Okey abi gene bir versus iki.
Çıkışlarını almayı unutma benim taraftan.
Abi ben ben bayağı bir köylü kaybettim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Yok G G ya, ben buradan dönemem.
Hayır.
Abi yok boşluk yani yok.
Geliyorum, dayan yiğidim. Çocuğum yürü.
Ben çıkıyorum.
Eyvallah abi. Gerçekten.
Yani anlamı yok.
Yok.
Bayağı bir köylü kaybettim. Adamlar gelmeye devam ediyor. Boşluğun beş tane falan okçusu var.
Ben ama orayı alırım bir tık gibi ya. Hani belki toparlarız. Ne diyorsun? Olur mu?
Sen neyle geliyorsun? Sen mor musun?
Ee, ben morum abi.
Yok abi sen. Yani çok fazla okçuları falan var. Ama deneyelim tamam.
Şey de getiriyorum.
Ben son, son köylüleri de salıyorum adamların üzerine.
Asker de getiriyorum senin için. Tamam şunun... Lan nereden geliyorsunuz siz de? Hadi yürüyün biraz. Kıçınıza motor takın. Allah'ım. Bunu kabul edemem.
Bu kabul edilemez bir şey.
Kesinlikle. Saldırın aslanlar. Mal mal beklemeyin orada, saldır.
Abi ben, ben sıkıldım çıkacağım ya.
Tamam.
Tamam hocam.
Okey.
Ben salıyorum, siz üçe üç devam edin.
Okey. Vallahi yetişmeye çalıştım da yetişemedim hocam ya.
Evet yap, yapacak bir şey yok abi.
Kusura bakma abi.
Yok yani boşluğu duyamıyoruz da zaten. bir vs iki adamlar all-in yaptı. Ya ben bire bir tutardım da ikiye bir tutamam yani.
Evet doğru. Bunları şey yapıyorum. O zaman
Tamam. Size iyi oyunlar.
bana diyeyim.
Başka zaman oynarız aynen.
Tamam.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Cansın.
Görüşürüz hocam, iyi geceler.
Ay.
Ahmetciğim ne yapıyoruz?
Yani bebeğim, yani ikimiziz. Galiba boşluk çünkü. Boşluk, bir dakika Discord'a bakacağım ya. Boşluk. Önce abi. Allah'ım ne olur bana cevap versin bu. Abi.
<laughs>
Önce abi. Benim adım Ahmet. Tanışalım mı? Diye düşünüyorum.
Alo.
Emir vaktidir. Ala.
Alo. Alo.
Bence biz direkt sıfıra altı, sıfıra sekiz falan oynayalım.
Hola.
Alo.
Lan açamadım mikrofonu.
A Nasıl? Hoş geldin abi.
Açamadım.
Hoca çıktı.
Kapadım Discord'u. Hoca çıktı ya.
He ya, çıktı hoca.
üçe üç girelim mi o zaman? dörde üç bir anlamı yok şu an.
Yani
Alabilecek misin sen bunu?
ben bunları alabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Yani basıyorum abi asker de. Deneyelim. Ya it's okay.
Burayı, burayı sur çektim. Turuncu da sur çekti muhtemelen.
Ben onunla uğraşıyorum.
Ama her an
Sabahtan mikrofonla uğraşıyorum.
Hocada bir tiltlik vardı ama değil mi? Bir tilt oldu o. Evet. Beni kimse takmadı. Takım arkadaşım. Teşekkür ediyorum.
yani iki seferdir Teo, Teo hocama önde saldırıyorlar.
<laughs>
Birazcık olabilir.
Ha, ondan dolayı öyle oluyor. Aga be, kıyamam.
Bana geliyor. Bana geliyorlar şimdi.
Tamam sana ben yanındayım.
Alabileceğim mi onları? Aa, mancılık var.
Alabileceğim mi onları?
Bilmiyorum, alamıyor birisi. Bunu salabiliriz bu maçı. on beş dakikadır mikrofon.
Yani
Aha, mancılıklar katabutu arkala. Oo. Yakala onlar.
giriyorum ben ya. Yapacak bir şey yok. Giriyorum valla.
Geliyorum Ahmet. Ben de geliyorum valla.
Gel yiğidim. Ulan! Ulan namussuz sünnetsizler.
Çağa bastım ama.
Bu da. Kardeşim ne on iki tane işçi? Oğlum siz saf mısınız?
Orada mancılık var farkındaysan.
Biliyorum biliyorum. Hallettim. Ulan o mancını salısınız ha. Ulan bak bak şunlara bak be. Nasıl dalıyoruz, nasıl dalıyoruz? Yiğidim aslanlarım. Tak tak.
Vurmasın şuna.
Vurmasın şuna mı?
Man şeyleri, kataputları, mancık şeyleri. Aha, yıkıldı.
Abi elimde okçu var. Ona da yani elimden geleni yaptım şimdi.
Geliyorum Ahmet. Birazcık bir tık geri çık. Bir tık geri çık, süvariler alır orayı yeterli seviyede.
Yemin e, abi ya yok yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Öldürme. Bak geliyorum, dibindeyim.
Ha geldi mi? Çok yakınız. Bak yakın çekim alabilir miyiz? Ustam şifa yapıyor. Zoral Beyciğim yirmi beş tane daha abonelik hediyesi etmiş. Eyvallah abi. Kesene bereket. İş eylemeye hazır mısın? Gerçekten mi diyor? Gel bakalım. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Onu yıktırtmayız.
Size çok güzel bir haberim var.
Ne, yıkıyor mu adamı?
Öyle.
Hazır mısınız?
Nasıl? Oyundan çıkacağım.
Bu o nasıl bir güzel haber abi? Sen ben oyundan çıksam gül, eğlenceli mi olacak senin için?
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu an orduları eridiyse bir denesek mi diyeceğim ama.
Daha ekonomileri sağlam ya. Ha, geliyorlar lan. İçtim geliyor oraya. Onlar ne?
Mızraklı.
Ne bitti ya?
Hareket eyleyin yavrum, hareket eyleyin. Bizim etimiz neden bu kadar az mesela?
Mızraklıları alsana. Dur okçu basayım ya.
Bize bu konu hakkında bir fikir verir mi? Oğlum siz... Aa bu benim değirmenim değilmiş. Hiç de şikayet etmediler aslanlarım benim. Ulan bunu tam tam şeyim ya, stajyer çalıştırıyorum şu anda ya. Yemin ediyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çocuk, çocuklar ebesinin gözünden geçiriyor.
İlerlesenize şey, şu binaları yapayım ben de.
Ay bu da buradan turkuazla buradan tür türbüşetle vuruyor.
İlerleteyim mi?
Yürüyeyim hadi.
Neyi ilerleteyim abi?
Ulan bu ne?
Ne istiyorsun?
Askeri askeri.
İlerletelim. Tamam.
Oh develer geldi. Oh.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldiniz. Megacık hoş geldin. Ne oluyor lan burada? İmtizar eyler. İmtizar eyler ne demek? Oo kevgir. Kevgir eyleyecek. Ne geldi?
Kevgire döndürüyor diyebilir miyiz?
Askeri olarak şöyle yeni şey. Aa, tabii ki de bu. Saçmalama. Hemen şuradan şuna çekeceksin. Anladın mı? Direkt bak şövalye. Gayet hoş, tatlı ve güzel. Lan! Senin adın Mahmut bundan sonra gel.
İlerliyor musun?
Bakıcı.
Yani biz ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik.
Oo.
Şimdi bir
Ha, buradan
Geliyorum.
tık daha geri çıkıyoruz.
turuncu bana girdi.
Turuncu sana mı girdi?
Turuncu benim köylülere giriyor şu an.
Oo abi imkansız. Boşluk.
Çok zor ya.
Bu bu askeriyle bence biz bu evreni alabiliriz.
Efendim? İnşallah.
Ben de bir tane ortaya koydum seninkilerin yanına. Dur getiriyorum seni.
Abi daha yeni baraka kırıldı. Görmedim galiba. Yıkıldık orada.
Ben, ben bilmem. Ben bir şey demedim. Bir şey demedim.
Aa, ben sana...
Yani ben ekonomimi iyi patlattığımı düşünüyorum chat. Ne diyorsunuz ya? İyiyim yani.
Bu da maviler kim? E, Sefan atlıları falan var burada hep. Morlar var şurada. Askerler var. Şurada ormanın içine girmiş saklanmışlar.
Doral abi çıldırdı ya.
Hiç zorlamaya gerek yok abi. Ben verdim Efes'i.
Tamam ben de ben de bu askerlerle son kez bir fight atacağım. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Risk alacak bir şey yok. Yani adamlar zaten her konuda üstün.
Eyvallah Fikrim.
Ne demek üstünler ya?
Bakalım.
Osmanlı asla devrilmez kardeşim.
Osco hariç.
Saldırın yiğitlerim.
Osco'nun üzerine kimse çıkamaz. Doğru.
Yürüyün.
Oscar alırsın onları.
Ya. Abi askerlerde biraz Ramazan ayında savaşa girdik. Oruçlu askerler. O yüzden birazcık şey olmuş olabilir. Aç çocuklar. Ne yapıyorsunuz lan arkadan siz? Aa!
Tüfekçi mi var sende?
Topolhanesine bak buradan gelmiş. Tüfe-, tüfekçi mi var?
O yüzden dedim ya Osco.
Tamam mı? Salalım abi bunu ya.
Oğlum bir şey kalmadı lan. Bak o kadar asker ne işe yaradı gördün mü?
Şuna İngilizce şey desene ya. My internet problem. Ondan dolayı kapadık falan. Hani F F verme olmaz yani. Bize yakışık almaz. Hayatım boyunca şey yapmadı çünkü. İlker Arman'ım çok teşekkür ederim.
Ne yapmadın lan?
Salalım abi. Ya sağlam bir ordumuz var.
Oğlum daha buna yeni çık. Oğlum bir şey yapamaz bunlar bize.
Nasıl bir şey yapamaz abi bunlar bize?
Allah katapı kataput. Şurada mancınıklara vursan ya.
Yani tamam peki.
Oğlum bak kafasına.
Ama sefa çıktı. O bekleyecek ki şimdi o.
Aa evet, evet sefa çık çık.
Olma, şey olmasın yani.
Yoksa biz alırdık bunları ya.
Abi fightlayacaksanız fightlayın. Bana turkuazla turuncu aşağıdan girdi.
Yok ya Sefa sen yoksun oğlum.
Yukarıda yukarı destek veriyorum.
Yo yo bebeğim öyle, öyle olmaz ya.
Fark etmez yani hiç şey
Ulan ayarlara bastım teslim oldu.
Boşluk kardeşim oyunu okudu. Bir şey yapamaz diyorsa yapamaz. <laughs> Gördün mü ama oradaki askeri birliği gördün mü abi? Gerçekten çok can alıcıydı. Son son. Ya şş. Bunlara şimdi mada diyorum ve devamını getirmiyorum.
<chuckles>
Anladın sen beni.
<chuckles>